Teodora hakkında Ayasofya efsaneleri. Bizans denilince akla gelen tarihi kişiliklerden biri de Theodora'dır. Yeşilçam filmlerinde adını sık sık duyduğumuz Teodora, birinci Justinian'in eşi olmakla birlikte bir soylu değildir. İmparatoriçe olduğu yıllarda Bizans sarayında birçok entrika yapmış ve kötü bir şöhrete sahip olmuştur. Bu konuda özellikle İmparator Justinian ve İmparatoriçe Theodora zamanında yaşamış ve sarayın resmi tarihçisi olan Prokopius, Bizans'ın Gizli Tarihi isimli kitabında bunları anlatmıştır. Kitaptan alıntılayacağım ufak bir hikaye Theodora'nın ne kadar kötü olduğunu anlattığı kadar entrikacı olduğunu da gözler önüne sermektedir. Babaları ve büyük babaları konsüllük yapmış iki kız kardeş vardır. Bu kızların uzak akrabaları da senatoda yer almıştır. Kızların eşleri ölünce dul kalırlar. Theodora bu kız kardeşlerin uygun bir hayat yaşamadıklarını öne sürerek iki aşağılık adamı bu kız kardeşler için koca olarak seçer. Kızlar bunun üzerine Ayasofya'ya giderek vaftizhaneye sığınırlar ve vaftiz havuzuna tutunurlar. Fakat Theodora bu kız kardeşleri burada uzun süre aç bırakır ve çeşitli işkenceler yapar. Kızlar da bir süre sonra bu acılara dayanamayarak evlenmek zorunda kalırlar. Bizans'ın gizli tarihinden. Bir Bizans saray tarihçisi olan Prokopius'un Bizans'ın Gizli Tarihi isimli kitabı gerçekten okunmaya değer bir kitap. İlk elden gördüğü ve yazdığı yazılar bize zamanının imparator ve imparatoriçesinin aslında ülkeyi nasıl entrikalarla yönettiğini göstermesi bir yana, yine imparator ve imparatoriçenin birbirlerine oynadıkları gizli oyunları da ortaya çıkartıyor. Konu Theodora'ya gelmişken yine aynı kitaptan birkaç bilgi vermekte fayda var. Örneğin Prokopius, İmparatoriçe Theodora'nın İtalya'nın Ravenna kentindeki bir kilise duvarında mor bir giysi içinde mozaiği bulunduğunu yazmaktadır. Mor, Bizans imparatorlarının ve imparatoriçelerinin rengi veya simgesidir. Mor odada doğarlar, mor salonlarda tahta çıkarlar ve öldüklerinde mor lahitlere konulurlar. Theodora yoksulluğun en alt düzeyinden gelmiş, sirklerde ve tiyatrolarda fırtınalı günler geçirmiş, aşkları ve oynaklığıyla ilgi toplamış, daha sonra da İmparator Justinian'in eşi olarak en görkemli zamanında Bizans İmparatorluğu'nun yönetimini paylaşmıştır. Ayasofya günümüz tarihinde de zaman zaman ortaya çıkan siyasi ve dini olaylarla da adından söz ettirmeye devam ediyor. Günümüzde haber mecralarını yakından takip etmenizde fayda var. Papa Francis'in haber manşetlerine düşen sözü olan içim yanıyor ifadesinin sebebi ise büyük bir değişimin izidir. Müslüman topraklar üzerinde yer alan Ayasofya oldukça önemli bir konumdadır değerli arkadaşlar.